İyi akşamlar herkese. Ben Tiyatral Nikah Sanatçısı Bora Ünsal. Bir yılın daha sonuna geldik. iki bin yirmi hiçbirimize iyi gelmedi. Hastalık bir yandan, depremler bir yandan ve ülkemizde tsunami bile görüldü. Malum pandemi düğün sektörünü de çok kötü etkiledi. Birçok evlenecek çift ya bu süreçte nikahını yapamadı veya zor şartlar altında yaptı. Umarım iki bin yirmi bir tüm evlenecek çiftlere uğurlu gelir ve hastalıktan dolayı ertelemiş oldukları düğünleri en güzel şekilde yaparlar. Ben ve tüm birlikte çalıştığım iş partnerlerim bu süreçte hep yanınızda olacağız. Sizler düğün tarihinizi planlayın. Eğer nikahınız daha önceden olduysa üzülmeyin. Biz en iyi şekilde sizlerin nikahınızı tekrar yapacağız. iki bin yirmi birde her şey herkesin gönlünce olsun. Savaşların, salgınların bittiği, kadın cinayetlerinin son bulduğu bir yıl olsun. Dilerim herkes aklından, kalbinden geçen her şeyin en güzelini, en hayırlısını yaşar. Güle güle iki bin yirmi, hoş geldin iki bin yirmi bir. Mutlu yıllar dilerim. Yarına daha mutlu, daha iyi bir güne uyanmanız dileğiyle. Hoşça kalın.